Evet arkadaşlar, merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben gayet iyiyim. Yepyeni vlogdan merhabalar. Yine alışverişlerden gidiyoruz. Şöyle domates ve maydanoz almış gelmiş eşim. Çünkü çok alınca yıpranıyor, ziyan oluyor. O yüzden böyle bir domates, birkaç tane domates, bir tane de maydanoz almış. İki tane şal aldım. Şimdi onları göstereceğim. Evet arkadaşlar, böyle desenler aynı ama bir siyah bir lacivert. Böyle arkadaşımın kızı, bir tane liseli bir prensesimiz var. O almıştı şunu, çok beğendim. O yüzden bugün gittik böyle onlar da ben de böyle güzelce Gülden Şefimle <laughs> kanal ismi vereyim. Çünkü onun da kanalı var. Instagram sayfası da var. Böyle şal alışverişi, eşarp alışverişi yaptık. Tanesi 250, iki tanesi 400 dediler. O yüzden 2-2 aldık. Siyah ve lacivert, bunu kotlarla kullanırım diye dedim. Çok fazla lacivert kullanamasam da bu da siyaha yakın bir lacivert. O yüzden kullanırım gibi. Bu da siyahı, gerçekten etnik desenli çok güzel şallar. Böyle yumuşacık. Hatta şurası kendi yerimi yok. Kendi şeyi değil. Çok da böyle nasıl diyeyim, güler yüzlü de bir esnafımızdan aldık. Allah böyle sayılarını artırsın. Gerçekten çok ilgilendiler. Çok şey yaptılar. Hatta oradaki çalışan bayanın da bugün mezuniyetiymiş. Çok güzel yerlere gelmesi dileğiyle. Böyle. Şallarımızı da aldık. Geldik. Evet arkadaşlar, şöyle iki tane su aldım. Bir tane Türk kahvesi aldım. Peçete falan da alacaktım ama artık kendime bir limit belirledim. Günlük 200 TL'den fazla harcama yapmıyorum. Ne kadar uyabilirim bilmiyorum. Aynen benim diyet olayı gibi. Arkadaşlar şöyle ekmek bile almadım. O yüzden evden yapacağım. Unum var. 188, pardon 88,5 tutmuş bu. Evet arkadaşlar, unum vardı birazcık, dedim hemen bunu yoğurayım. Ekmek pişmiş bir şeyler yaparız, patile tarzı. Fazla var vallahi unum nenik, çünkü giderken halasının kızı ona ev görmesi için almıştı. Bana da bıraktı bir torbasını. Onların değirmenleri var. İşleri rast gitsin. İşte onların değirmeninden unu böyle birazcık yoğurdum. Şimdi saç ekmeği yapacağım ama kuvvetim yok. Bu kolum sıkıntılı ya, ben o yüzden, yoksa şimdiye bu ekmeği yapar yer bitirirdik.
Böyle bu şekilde yoğurdum. Dinlendireceğim. Tam olmadı valla. Pırçık pırçık oldu. Birazcık kapatayım, öyle de yoğurayım. Size göstermek için açtım. Birazcık yoğurayım. Ondan sonracığıma atayım. Tam yeni yeni kıvama geliyor. Yoğurayım, atayım, dinlensin. Sonra ekmek olsun, sac ekmeği. Evet arkadaşlar, pofidik pofidik mis gibi sac ekmeklerimi yaptım. Şimdi üzerine örtümü örttüm. Soğusun. Ondan sonra paketleyeyim. Şurada yarım var bir tane. Heh. Böyle yediğimiz kadar çıkarıp çıkarıp yeriz. Böyle. Evet arkadaşlar, eşim hacı görmesine gitmişti arkadaşlarına. Şöyle iki tane zemzem, iki tane hurma, bir tane de tesbih vermişler. Allah kabul etsin, bizlere de nasip etsin inşallah. Böyle güzel bir şey. Hacı hediyelerimi de size göstermek istedim. Evet arkadaşlar, alışveriş paylaşımı şimdi şöyle bir ayak bileği ağırlığı aldık BİM'den. Şöyle bir pipetler aldık. Geniş pipet aldım. Evde darlar vardı. Bitirene kadar mahvolduk. Geniş pipet aldım. Bununla bir şeyleri içmek daha kolay. Geniş pipet şey. Ve geldik en güzel şeylere. Şöyle bir arabalı müzik sistemi ve radyo gibi bir şey. Bu eşimin hediyesi. Bu da benim hediyem kuzucuğuma. Lego. Böyle. Bayağı masraflı bir ekip. Güle güle güzel günlerde kullansın kuzucuğum. Evet canlarım, birazdan şoka mı BİM'e mi gideceğim. Bir şeyler alacağım. Onu da çekmeye çalışırım. Şu an bir bakayım, eksiklerim var. Akşama kurabiye falan yapacağım. Bakayım neler eksik, ona göre gideyim. Evet arkadaşlar, marketten geldim. Burada niye böyle oldu bu ışık bilmiyorum. He, şu da var. Bizim top takıldı da <laughs> daha sönmüyor. <laughs> Ay kameram mı kirli? Niye bu böyle oldu? Kamerayı da silemiyorum. Şey yaptırdım. Ekran koruyucu yaptırdım. Kamerayı da silemiyorum. Arkadaşlar markete gideceğim demiştim. Gittim. Şöyle aile boyu kağıt havlular 135 liraya gelmişti. Bir paket kağıt havlu aldım. Ve Şu insan dikkatini dağıtır mı? Dağıtıyor vallahi. <laughs> Ve hani 200 lirayla idare edeceğim demiştim ya, edersin diyor ekonomi bana. Şöyle bir ekmek aldım. O Legoları falan da bugün aldık. Yani bayağı bir fiş üstüne fiş. Sadece bir kaşar peyniri 1 kiloluk 265 lira ve biz çok tüketiyoruz. İşte tost olsun, kumpir olsun, doğrayıp kahvaltıda yemek olsun. İnanın senede ne kadar tost peyniri gidiyordur bilmem yani. Şöyle instant maya aldım. Biliyorsunuz unlarımı artık yapıyorum. Akşama kurabiye yapacağım. Pudra şekeri azdı. Nişasta ve diğer malzemeler vardı. Pudra şekerim azdı. Bir tane pudra şekeri aldım. 16 liraya düşmüştü. 20 liraya salam aldım. Bir tane aldım. Çünkü bunu bir tek ben seviyorum. Tostun içine koymak için aldım. Bizimkiler sevmiyor. Ne kadar gitmiş? Kabartma tozu 16 lira. Pudra şekeri 17 lira. Salam 20 lira. Ekmek 7 lira. 60 lira bu. Ondan sonra cama kağıt havlu 135 lira ve 265 lira da kaşar peyniri olmak üzere bugünkü harcama rekora koşuyor. Böyle bu şekilde yaptım geldim alışverişimi. Atanamayan Öğretmen kanalında kalın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, şimdi gözüme takıldı. Çekmeyi unuttum. Halamızdan da top geldi. Evet. Böyle kesesine bereket olsun. Böyle kuzucuğumun hediyelerinin hepsini çekmişken şimdi bunu çekmesem olmazdı. Selam olsun Muş'a. Tez vakitte bekliyoruz inşallah bu taraflara da. Böyle halamıza teşekkür ediyoruz. Kesesine bereket olsun. Çıkıyordum şimdi evden. Birden çekmediğimi hatırladım. <laughs> Hemen geri döndüm. Bunu da çekeyim dedim. Evet arkadaşlar. Dışarıdaydım. Geldim. Alışveriş vlogu değil de aslında böyle bir şeyler aldık gelirken. Açız, yemek yiyeceğiz. Sonra ben kınaya geçeceğim. Kına var. Müdürümüzün, eski müdürlerimizden birinin kızı, aynı zamanda da bizim öğrencimiz. Kınası varmış, oraya geçeceğiz. Allah mesut etsin Elifciğim buradan da. Bir gün kanalımı öğrenirseniz tebrik <laughs> mesajımı almış olursunuz. 175 lira kilosu nektarın. Ben 125 zannediyordum. 70 liraya 3 tane şeftali aldık. Şöyle 54-55 lira ya domates.
Karabalık'a gittik tabii ki. Söylememe gerek var mı bilmiyorum. Bildiğin sosyal aktivite mekanımız. Şöyle yumurta. Daha ne aldım? Bir, iki tane tat ketçap. Çabuk bitiyor bizde ketçap, o yüzden iki tane aldım. Sürekli uğraşmamak adına. Ve şöyle el açması yufka ama Karabalık'tan aldım. Yufkacı ablaya inmedim bir daha. Ve bir de böyle bir şey yoğurt, 2 kiloluk. Yoğurdum vardı. Geçen gün şey yaptım. Ne diyorlar? Şey. Ay, adını unuttum. Ne yaptım? Geçen gün ayran yaptım. 5 kiloluk bozulacak diye. Bugün de 2 kiloluk yoğurt aldım. Evet arkadaşlar, bu videomu artık toparlayıp sizinle paylaşayım. Atanamayan Öğretmen kanalında kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bol bol beğeni, yorum yapmayı ve abone olmayı, çevrenizdekileri abone etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.